Herkese selamlar. Prince of Persia serisinin uzun bekleyişi nihayet sona erdi ve Lost Crown kendine özgü bir atmosferle geri döndü. Biz de sizlere Lost Crown'u inceleyeceğiz. Uzun bir bekleyişin ardından gelen bu oyun hem serinin köklerine dönüş yapıyor hem de yeni bir karakterle karşımıza çıkıyor. Ubisoft'un önceki remake projesinin ardından pek çok oyuncu serinin eski günlerine dönecek bir yapım bekliyordu ve Lost Crown bu beklentilere oldukça olumlu bir yanıt verdi gibi gözüküyor. İlk olarak oyun Pers İmparatorluğu'nun acımasız kuşatması ve ölümsüzlerin sahneye çıkışlarıyla başlıyor. Bu sefer kontrol ettiğimiz karakter ise Sargon. Kendisi yedi kişilik özel bir grubun en iyi üyesi. E tabi ilk başta farklı bir karakterin kontrolünü ele almak alışılmışın dışında hissettirebiliyor insana. Ama oyunun içine girdikçe bu karakteri seviyor ve alışıyorsunuz. Lost Crown, Metroidvania tarzını benimseyerek büyük bir harita sistemi sunuyor. Yeni yetenekler kazandıkça ve anahtarları buldukça kapalı alanlara erişim sağlayabiliyoruz. Bu konuda da haritayı keşfetmek ve doğru yolu bulmak önemli bir rol oynuyor. Ancak yapımcılar bu sistemi sevmeyen oyuncuları düşünerek rehber sistemi eklemişler. Bu sayede oyuncular sadece sıradaki hedefin yerini gösteren bir rehberle oyuna devam edebiliyorlar. Oyunun hikayesine gelecek olursak, otuz yıllık bir kuraklık ve Kuşan İmparatorluğu'nun Pers'e karşı acımasız bir kuşatması etrafında gelişiyor olaylar. Oyun karanlık zindanlardan karlı bölgelere kadar farklı biyomlarda on üç farklı bölgeye ev sahipliği yapıyor. Görsel açıdan oldukça etkileyici detaylar her bölgenin kendi özgü atmosferini ortaya koyuyor. Lost Crown aksiyon yönünden de iddialı. Başarılı bir combo sistemi, hızlı bir oynayış temposu ve zorlu düşmanlara sahip olmasıyla oyuncuları sıkı bir mücadeleye davet ediyor. Oyunda ilerledikçe altı farklı yeteneğe kavuşuyorsunuz. Zamanı manipüle edebileceğiniz klon bırakma, atılma ve farklı boyuta geçme gibi yetenekler bulunuyor. Tüm bu yeteneklerinizi savaşlarda kullanabildiğiniz gibi ulaşamadığınız bölgelere geçmek için platform dinamiklerinde de kullanabiliyorsunuz. Bu yetenekler dışında daha çok dövüşlerde ve boss mücadelelerinde başvuracağınız Atra isimli yeteneklere de yer verilmiş. Oyunda bazıları defansif, bazıları ofansif olmak üzere on farklı atra bulunuyor. Tıpkı yeteneklerde olduğu gibi ilerledikçe yenilerini keşfediyorsunuz. Farklı seviyelere sahip olan bu atra kullanımı için sağ alt köşeye bir bar konulmuş ve yanınıza sadece iki tanesini alabiliyorsunuz. Atra değişimini vakvak ağaçlarından yapabiliyorsunuz. Vakvak ağaçları oyundaki karakterinizin görünümünü tamamen değiştirmenize de olanak tanıyan checkpoint sistemini temsil ediyor. Oyun içinde satın alabileceğiniz veya haritada gizli noktalarda bulabileceğiniz tılsımları ekleyerek karakterinizi güçlendirebilirsiniz. Bu tılsımlar çeşitli bufflar sağlayarak oyun deneyimini zenginleştiriyor. Ancak tılsım yuvaları sınırlı olduğu için her tılsımı takamazsınız. Bu yuvanın sayısı ve etki alanları takabileceğiniz tılsım çeşitlerini belirliyor. Örneğin ekstra can veren bir tılsım tek bir yuvaya sığarken hasarı azaltan bir tılsım üç yuvayı kaplaması mümkündür. Neyse ki bu yuva sayısını arttırarak aynı anda birden fazla tılsımı kullanabilme şansına sahipsiniz. Bu da stratejik bir oyun deneyimi sunuyor. Oyunda ikili kılıçlarınız, yayınız ve çakram adı verilen bir silahınız var.
Farklı bir silaha yer verilmemiş ama açıkçası oynarken bu durumun eksikliğini de hissetmiyorsunuz. Bunun yerine bir upgrade sistemi tercih edilmiş. Hem silahlarımızı hem tılsımlarımızı topladığımız kristaller ve çeşitli cevherlerle güncellemek, güçlendirmek mümkün. Lost Crown genel olarak dünyası güzel, dövüş sistemi ve platform dinamiklerine eğlenceli bir yapım. Kendine has sanatsal bir tarzı var. Kullanılan geçişler, ara sahneler, oyun üzerine ne kadar titizlikle durulduğundan adeta bir kanıtı olmuş. Oyunun arkasında gerçekten emeği geçen herkese tebrik etmek lazım.
Nice.
Bahsetmeden geçemeyiz. Oyun Lost Crown genel olarak dünyası güzel. Dövüş sistemi ve platform dinamikleri eğlenceli bir yapım. Kendine has sanatsal bir tarzı var. Kullanılan geçişler, ara sahneler, oyun üzerine ne kadar titizlikle durulduğunun adeta bir kanıtı olmuş. Oyunun arkasında gerçekten emeği geçen herkese tebrik etmek lazım. Oyun konsollarda da yüz yirmi F P S desteğine sahip olup oyunda erişebilirlik seçeneklerine de yer verilmesi güzel bir ayrıntı. Son olarak Lost Crown'un müziklerine gelecek olursak müzikler Gareth Coker'ın imzasını taşıyor. Daha önce Ori and the Blind Forest ve Will of the Wisps gibi oyunlardaki başarılı işleriyle tanınan Coker, oyunda da atmosferi güçlü bir şekilde desteklemeyi başarmış. Ses efektleri ve müzikler oyunun duygusal tonunu çok güzel bir şekilde yansıtmış. Prince of Persia: The Lost Crown uzun bir bekleyişin ardından gelen bir yapım. Detaylı hikaye, zengin dünya yapısı, sürükleyici oynanış ve başarılı görsel ve işitsel unsurlar oyunun bu yılın en dikkat çekici yapımlarından biri olmasını sağlıyor. Eğer uzun soluklu, keşif dolu bir deneyim arıyorsanız The Lost Crown tam da aradığınız oyun olabilir. Umarız ki bu inceleme sizlere oyun hakkında bilgi sağlamış ve uzun bekleyişin ardından gelen yapımı daha yakından tanımanıza yardımcı olmuştur. Şimdi klavyelerinizi elinize alın ve Pers İmparatorluğu'nu kurtarmak için heyecan dolu bir yolculuğa çıkın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.